Herkese merhaba. Size bahsettim mi bilmiyorum ama ben avokado yetiştirmeye karar verdim. Avokadonun tabii birebir bir şekilde olmuyor. Bunun için hani çekirdeklerinin hem kız hem erkek olması lazımmış. Çok değişik hani araştırmalarıma göre. Ama ben de merak sardım. Bir çekirdeğini yetiştirmek istedim ve içinden bakın filizlenmiş. İşte dediğim gibi hani bahsettim mi bahsetmedim mi bilmiyorum ama yaklaşık bir aya yakın böyle suda, su zamanla böyle azaldı. Ben takviye ettim, zamanla azaldı. Ben takviye ettim. Güneş alan bir yerde e, sürekli kontrol ederek bir şekilde bir ay muhafaza ettim ve kök salmış, içinden de filizlenmiş. Yani onu nasıl göstereyim bilmiyorum ama her neyse ben bunu şimdi ekeyim küçük bir saksıya. O zaman daha rahat anlaşılır. Çok mutlu oldum şu an, sıcağı sıcağına sizlere kamerayı açmak istedim. Hem nasıl yaptığımı da anlatmış olayım dedim. Hem de sizlerle birlikte yapmış olayım. Şu an kameraya koyacak herhangi bir yerim yok. O yüzden ben bunu yapıp hemen geliyorum. Bakın, bakın yeşil yeşil açmış içi, gördünüz mü? Çok mutluyum. Bakın kök vermiş, yeşil baş vermiş. Şimdi ben bunu ekeyim. İnşallah çok güzel uzun bir ömrü olur. Ben avokadomu ektim. Şöyle ikiye ayırdım. Hani eğer açılırsa çok beklemenize gerek yok falan diyordu videolarda. Ben bunu açtım. <laughs> Ama yarısı şurada kaldı. Umarım bir şey olmaz. Sağlıklı bir şekilde büyür. Yani çok da fazla ayrılmadı. Sadece sanırım yaprağın bir tarafı kaldı. Yaptığım kadarıyla söyleyeyim. Olgunlaşmış avokadoyu seçiyorsunuz. Çekirdeği var. Şöyle çekirdekleri oluyor ya içinde. Onun dışındaki zarı soyuyorsunuz. Sivri ucu yukarıda kalacak bir şekilde, yani daha böyle yuvarlak, ovalımsı bir şekilde aşağıda kalacak bir şekilde bunu suya koyuyorsunuz. Ve suda tutunmasını sağlaması için çöp şişlerden yardım alıyorsunuz. Yani çöp şişleri böyle çok içine batırmayacak kadar e, destekliyorsunuz. Yani şu şekilde kalsın diye zaten hani az önce de gördünüz. Bu şekilde yani ben bir ayda böyle filizlendiğini, avokadonun böyle ayrıldığını falan gördüm. E, tabii daha böyle güneş alan yerde falan bakarsanız belki daha erken sonuçlar alabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Umarım sağlıklı bir şekilde büyür ve uzun ömürlü olur. Bu sevincimi de sizlerle paylaşmak istedim. Yeni bir yerlerde görüşürüz.
Herkese tekrardan merhaba. Kamerayı açtım. Dolabımız kuruldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım. Hani her, yani şu an evin dizaynını biliyor musunuz bilmiyorum ama şuradan kapıdan girince böyle bir koridorumuz var. Hemen kapının karşısında kalıyor. Çünkü odalarda yer yok. Yatak odasında da yer yok. Arda'nın beşiği olduğu için. Aynı zamanda şurada bir odamız var. Orada yemek masası ve bizim gardırobumuz var. Orada da yer yok. Ama burası bence çok güzel oldu. Hani yer de çok kaplamıyor. Alan da çok kaplamıyor. Geniş olduğu halde. Burada da böyle portmanto gibi durdu. Ee, içeriğin içeriği yani önemli değil. Çünkü hani biz burada geçiciyiz. Ee, ileride kendi evimiz olduğunda tabii ki de daha böyle iyi bir şekilde yerleşmek nasip olur inşallah. Ben ufaktan ufaktan yerleştirmeye başladım. Buralarda pek hani alan olmadığı için telefonu da koyacağım yer yok. Çünkü e, tripodum kırıldı. E, o yüzden şöyle bir yerleştirmeye başladım. En son yerleştirdiğimde tekrardan sizlere kamerayı açarım. Nasıl yaptığımı sizlere tekrardan anlatırım. Bunları da böyle astım. Şöyle gelirken şimdi arkadaşıma gittim. Bim'den böyle organizer aldım. Onun içi boş şu an. Büyük ihtimal ya oyuncakları koyarım ya da e, küçük gelen kıyafetlerini koyarım. Bunu zaten biliyorsunuz. Böyle bez e, ya da ıslak mendil falan koymaya bir organizer yine. Çok seviyorum bunu. Çok kullanışlı. Böyle burası henüz boş. Buraya da henüz bir şey yerleştirmedim. Burada yine Arda'nın küçüklük kıyafetleri var. En alta o şekilde yerleştirmeyi düşünüyorum. O şekilde yerleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü burada da bakın küçüklükler var. Yine buna aynı şekilde hani dediğim gibi ne yaparım bilmiyorum. Çekmeceler de boş şu an. Orayı büyük ihtimal ben nevresim takımlarımı falan koymayı düşünüyorum. Hatta buralarda falan yer kalırsa orayı da yine diğer dolaptaki bütün fazlalıkları buraya geçirmeyi düşünüyorum. Ben şimdi bunları ayarlayayım. <laughs> Sizlere tekrardan kamerayı açarım. Dediğim gibi tripodum kırıldı. Hani tripodum eğer olsaydı şu an şu, şu şekilde koyup e, sizlere çekerdim. Ama hani tripodum kırıldığı için koyacak herhangi bir yerim yok. Ben hemen derleyip toparlayıp açıyorum sizi kamerayı. Hoşçakalın.
Herkese tekrardan merhabalar. Ee, ben dolabımı yerleştirdim. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Dolap içimi, dolap içi düzenimi göstereceğim. Bu aşamada sizleri çekemedim. Dediğim gibi tripodum kırık olduğu için ve burada da koyacak herhangi bir alan olmadığı için telefonumu o yüzden çekemedim. Ama sizlerle birlikte hep birlikte bakalım, inceleyelim. Böyle bir yerleştirdim. Zaten dolabın dışını biliyorsunuz. Yani önceki slaytlardan izlemişsinizdir. Böyle ben çok beğendim. Dışını zaten hep gold en sevdiğim detaydı. Öncelikle nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Ee, hemen açayım. Burası böyle. Burada neler var derseniz, yani çoğu rafı aslında doldurmak için doldurdum. Çünkü çok alan kaldı. Ee, burada şurada Arden'in küçükleri var. Şu sepetin içinde. Şurada yorganları, kalın battaniyeleri var. Şurada benim şeyim var. Hmm, hmm, su torbası, sıcak su torbam var. Burada yine Arden'in küçükleri var. Bu çok dolu değil. Yani şuralarda bunu daha mesela ihtiyaç doğrultusunda doğrultacağım. Burada anne bebek çantam var. Burası boş kaldı. İleriye doğru değerlendiririm. Hatta buralar çok değişir yani ilerleyen zamanlarda. Ama şimdilik böyle. Şimdilik olan bir şey söylüyorum. Burası tamamen hani böyle yüklük tarzı kullanmak için böyle hani tasarladım. Hani çünkü bir kıyafet, bir yüklük, işte bir başka detaylar falan olursa benim de aklım karışırdı. Burasını böyle değerlendirmek istedim. Burasını kapatalım. Buraya da içerideki bambularımı koydum. Yani şuradan girişte, şuradan kapıdan girişte çok güzel gözüktüğüne inanıyorum. Şimdi ortaya gelecek olursak buraya böyle asılacak bütün kıyafetleri astım. Hani takım olanlar, yelekler, hırkalar, kışlıklar falan bunları astım. Bayağı da hepsini aldı. Hatta alan bile kaldı. Burayı büyük oyuncaklarını koydum. Şimdilik küçük oyuncaklar başka bir hurcun içinde. Büyük oyuncaklarını da başka bir hurca koymak istiyorum. Sadece orasının bir, o kutunun bir tarafı söküldü. Onu dikmem lazım. Öyle buraya da büyük oyuncaklarını kullandım. Aslında burada da kalsa pek bir zararı yok. Çünkü burası boş kalacak. Böyle burası da bu şekilde oldu. Şimdi yan tarafa geçelim. Burası da tamamen Arden'in kıyafetlerine ayırdım. Yani burası aslında şurasıyla şurası bir bütün olsun istedim. Sadece şurasını böyle hani başka detayları, başka şeyleri koymak için ayırdım. Benim kullanabileceğim alan Arden için şöyle burası. iki kapak ve burası tek kapak. Burada neler var derseniz şöyle hemen göstereyim.
Şurada sadece altlar var. Aslında hani doldurmak için doldurdum. Böyle ayırdım. Aslında hepsini bir arada bile tutsam yeterliydi. Sadece alan geniş ve ben bunu değerlendirmek istedim. Burada sadece kalın altlar var. Kalın altlar. Bunları takım takım ayırmadım. Alt üst olarak ayırdım. Burada kalın altlar var. Burada kalın üstler var. Şunlar hariç, bunlar deniz şortu, deniz şeyleri. Arada spa'ya falan gidersek diyerekten onlar burada kalsın dedim. Şurada e, işte kalın üstler var. Buraya şapkalarını falan ayırdım. <laughs> Bazen güneş oluyor, bazen kış oluyor. O yüzden hepsini çıkartmak istedim. Burada hala daha büyük gelen ayakkabıları var. Kardeşim almıştı onu, kız kardeşim almıştı. Onu da inşallah bir gün kullanacağız. Bu şekilde arkasını da göstereyim. Şurada kalın üstler, kalın pijama üstleri. Burada aslında kısa kollular var. Bazen sıcak oluyor dediğim gibi, birkaç tane dışarıda kalsın dedim. Burada çoraplar var. Çorapları şöyle bir sepetim vardı. Şöyle bir sepete koymak istedim. Böyle değerlendirdim. Burada ıvır zıvır işte yardım, yani elimin altında olmasını istediğim şeyler var. Pamuktur, burun aspiratörüdür, işte burun spreyleri, kolonyadır, bebek kolayıdır, ıslak mendildir. Şuraya kitaplarını koydum. O, bu kitaplar girişte kaloriferin üstündeydi. Burada zıbınları var. Tamamen burası zıbın. Yani çıt çıtlı zıbınlar. Burada da yine Arden'in küçükleri var. Burası da bu şekilde oldu. Burasını da kapatalım. Şimdi şu iki çekmeceye gelecek olursak üstte açalım. Bunları koymak istedim. Burada neler var? Şurada bornozları var. Tamamen bornozlarını ayırdım. Şurada nevresim takımları ve yastık kılıfları var. Bunlar daha açılmadı. Ee, burada da kangurusu var. Şu tıpış tıpış tek, teptiğin şey ne diye sorarsanız bu aslında yastık kılıfı. İçinde Arden'in bebekken doğduğu hani hatıra olarak verebileceğimiz magnetler var. Bunlar kayınvalideme gideceklerdi. Bir türlü gidemedi. Hep unutuyoruz. Onlar geldiğinde de onlar unutuyor. Burayı da tamamen ben kendime ayırdım. Bunları aslında e, şuradaki rafa mı koysam diye düşündüm ama orası pek hani almadı. Sadece nevresimleri böyle kapladı. Burası daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şurada tamamen nevresimler var. Şurada çarşaflar var ve buralarda da yastık kılıfları var. Burası da böyle oldu. Yani ben çok beğendim. Umarım sizin de içinize sinmiştir. Çünkü benim içime çok sindi. Şöyle açayım, tekrardan sizlere göstereyim.
Arkadaşlar videoyu kapatacaktım ama kapatmadan önce hemen şöyle kapı çaldı. Kargom geldi. Hazır Arden'e alışveriş yaptıklarımı yeni göstermişken bir önceki videoda biliyorsunuz Arden'e alışveriş yaptıklarımı gösterdim. Size fikir olsun diye linklerini de aşağıya bırakmıştım. Şimdi bir de L C Waikiki'den bir paketim geldi. Yine Arden'e alışveriş yaptıklarımdan birileri. Şöyle bir tulum aldım. Hemen göstereyim. Bu arada dene-, denedim yani. O yüzden şu an hepsini açmak zorunda kaldım. Şöyle bir tulum aldım. Kışlık. Arden geceleri çok açılıyor. Hatta çok açıldığı için de yeni hasta olduk. Yani üşütmüşüz birazcık. Bunu denedik. Bu biraz büyük geldi. Arden on aylık, on sekiz yirmi dört aylık aldım. Bunun yakından incelemesini detaylı sayfasından bakabilirsiniz. Tok değerleri falan varmış sanırım. Ben de daha yeni öğreniyorum. Ben bu deseni tercih ettim. Dediğim gibi büyük geldi. Ne kadar büyük geldiğini şu kol kısımlarından <laughs> anlayabilirsiniz. Giydirdim ve kıvırdım. Ee, aynı zamanda keza paçalarını da şöyle şu kadarlık falan bir fark var. Hani o kadar bir büyük geldi ama ben bunu geri göndermeyi düşünmüyorum. Çünkü tulum fiyatları almış başını gidiyor. altı yüz milyonluk tulum yani. altı yüz milyonluk tulum olur mu arkadaşlar? Ee, bir de bu şey astronot tulumlar falan var. Onlar zaten epey pahalı. Ben yine böyle akabinde yani dozunda bir şey tercih ettim. Bu bile hani dört yüz falandı. Sadece L C Waikiki'den bir kod geldi. Onunla birlikte yüz elli T L indirim oldu. Bunu bir de, e, şunu bir de bir şey daha aldım. Bunları göstereyim. Şunu kaldırayım, daha detaylı görürsünüz. Bir de şöyle bir tulum aldım. İnce dışarıda giymelik. İnce demeyeyim de. Çok ince değil, çok kalın da değil. Böyle mevsimlik bir, e, sweat tişört kumaşları olur ya. Aynen onun gibi bir kumaşı var. Bir de şöyle bir tulum aldım. Bu da gerçekten çok hoşuma gitti. Bu da, e, oldu. E, sadece boydan büyük geldi. O da şu kadarlık. Bunu da kıvırırız zaten. Onda da bir şey olmaz. Bunu da sürekli bir şekilde giyer. Çünkü en sonki alışverişimden sonra bir tane daha kargom gelmişti. Onu çekmeyi unuttum. Onu on iki on sekiz aylık aldım. O fakat şey yaptı. E, küçük geldi. Alttan kasıyor. Şimdi mesela tulum olarak kullanamıyoruz maalesef. Olmadı. O yüzden on sekiz yirmi dört aylık aldım. Bir de şöyle üçlü pilotlu çorap aldım.
Yine böyle kısa kapri gibi bir şeylerin altına kilotlu çorap giydirmek için e, aldım. Çünkü hani onlar da kalsın istemiyorum yazlık şeylerde. Kilotlu çoraplı bir şekilde kullanırım diyorum. Aynı zamanda şortlarını da öyle düşünüyorum. Bunlar da e, ekru renk siyah ve gri olarak bir şekilde. Bunu da açmadım. Birazdan açacağım ve bunların hepsini yıkamaya atacağım. Bu tokların da yıkaması ayrı oluyormuş sanırım. E, ben de onları şimdi bir araştırayım ve yıkamaya alayım. Videoyu da buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dolap geldi. Dolap birlikte seçtik. Kendisi birlikte seçmeye gittik. Daha sonrasında ben karar verdim. Dolabımız geldi. Kurulum aşamasını çekmeye çalıştım. E, düzenlerken çekemedim. Dediğim gibi uzun tripodum, ayaklı tripodum kırıldığı için herhangi bir yere sabitleyecek bir yerim yok koridorda. O yüzden orasını çekemedim ama yerleştirdikten sonra çektim ve hani benim içime çok sindi. Haftalar içerisinde tabii ki de içerisindeki düzen değişiklik gösterir mi? İlla ki olur ama e, şimdiki halinden gayet memnunum. Böyle bu şekilde oldu. Bebek dolabı almayı düşünmüyorduk ama dediğimiz gibi hani hiçbir şekilde sığmamaya başladık. Ne Arden'in eşyaları sığabiliyordu, ne bizim eşyalarımız sığabiliyordu. Dedim ki artık bir ihtiyaç haline geldi bu dolap meselesi ve almaya karar verdik. Böyle koridora da bayağı yakıştı yani portmanto gibi durdu. Beyaz olması mesela ayrı bir hava kattı. Çünkü biz bu şeyleri, duvarları boyayamıyoruz. Zaten eşime falan söylüyorum yapalım beyaz ya da açık gri falan. Ev sahibi maalesef izin vermiyor. Neden izin vermiyorsa artık. Böyle beyaz olması da beni ferahlatıyor hemen böyle kapıdan girişte. Bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Size de fikir olsun. Böyle dar alanlar için, böyle ikide bir de göçen aileler için falan. Böyle inşallah mesela Haziran'da güzel bir yere çıkarsak, yani böyle tehlikesiz, güzel, benim de gidebileceğim, çocuğumun da gidebileceği, eşimin tayini falan çıkarsa orada Arden'e dolap yapmayı, dolap <laughs> nereden çıktı? Dolap meselesine artık o kadar çok bağlanmışım ki Arden'e orada oda yapmayı düşünüyoruz. Umarım o günler gelir ve hani birlikte odasını da yaparız. Odasını da birlikte düzenleriz. Odasının eşyalarını da birlikte alırız. Bu dolap eğer oraya gidene kadar bir şey olmazsa kullanmayı düşünüyorum. Ama çok büyük bir zarar görürse tabii ki de muhtemelen değiştirmeyi de düşünüyoruz. Böyle şimdilik böyle durumlardan haberdar etmek istedim. Ee, kamerayı kapattıktan sonra kapı çaldı. Kargomu da göstermek istedim. Öyle. Yine bunları L C Waikiki'nin internet sitesinden ziyaret edip bulabilirsiniz. Yani linkini tekrardan eğer unutmazsam aşağıya bırakırım. Eğer unutursam da mutlaka L C Waikiki'nin e, internet sitesinde, online internet sitesinde görebilirsiniz. Bu şekilde tekrardan buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.